Evet arkadaşlar, bugün ikinci kahve yapma serimizi anlatıyoruz. Videomuza bakarak, yani abone olup like atarak bizi destekleyebilirsiniz ve daha fazla video alabilirsiniz. Önce kahvemizi döküyoruz. Sonra şeker isteniyor. Ben şeker istiyor musun?
Evet.
Şekerimizi küçük, orta, büyüğe göre koyuyoruz. Ee, İsteğe göre, hastalığa göre limon suyu koyabilirsiniz. Koyayım mı?
Evet.
Evet. Limonumuzu alıyoruz. Çekirdeklerini ayırıyoruz. Eğer sizin limonunuz sıkılmamsa ayırmayabilirsiniz. Çıkacak çekirdekleri ayırıyoruz. Çıkmadı. Şimdi sıkıyoruz limon.
Kaç damla?
İsteğe göre üç dört damla koyabilirsiniz.
Çok değil mi?
Çok çok da olabilir, az da olabilir. Yakında yakında S videosu çekeceğiz arkadaşlar. Krep. Krep videosu için videomuza bakabilirsiniz. Aslında bu ikinci seri arkadaşlar. Birinci kahve yapma videomuzu çekmiştik. Bu ikinci. Evet, kahve yaparken en önemli kural koku almamak. Çünkü biraz kötü kokuyor. Evet.
Ne kadar kaynayacak?
Köpükler her yere geldikten birkaç dakika sonra.
Nereye?
Köpükler her yere bastıktan birkaç saniye sonra. Yani burada max yazan bir şey var arkadaşlar. Köpükler büyüdüğünde kapatabilirsiniz. Açın. Hepsi. Oha, çok yükselmiş lan. Evet. Kahvemizi döküyoruz abi. Bu çok sıcak ya. Evet, dökün abi. Ama yüzüm yandı. Servise hazır ediyoruz. Ver kapatma.
Tadına bakacağım.
Evet.
Puanlama yapacağım.
Evet. İyi puanlar.
Ben orta şeker istedim de biraz acı olmuş ama idare eder.
Hani güzel, çok güzel diyecektin.
Ama başarılı. Görüşürüz.
Bu arada beş, beş yüz abone.